Hepimize, hepimize, hepimize. Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar. Herkese, her cebe, Arçelik'ten.
Orada birisi var mı? Beni duymuyor musun Çelik? Aa, sen kimsin? Bak sana ne yapacağımı biliyorsun. Seni kandıracağım biliyorsun. Beni kandıramazsın. Öyle bir hakkın yok. Aa, öyle miymiş? Çok güldüm. <laughs> Beni yok edemezsin. Eyvah eyvah, buradan kaçmam lazım. Şimdi bittin sen.
Geliştirmek, yenilik demek, yenilik demek, geliştirmek.
Eyvah, buradan kaçmam lazım.
Aynı programda üstteki kristal bardakları narin, alttaki tencereleri güçlü temizleyen dünyanın en az su harcayan bulaşık makinesi.
Washing machine. Topla çamaşırları Baş üstüne. Ladies and gentlemen, çamaşırlarınızı çıkarayım hepinizin. Çıkarayım. Baş üstüne. Koy koy koy. Sen de koy. Topladım Çelik.
Hadi çabuk.
Ya sığacak mı bunların hepsi?
Arçelik'ten yine bir ilk.
Buyur.
7 kilo çamaşırı tek seferde yıkayan A Plus çamaşır makinesi.
7 kilo mu alıyor? Hadi kolay gelsin.
Eski beyaz eşyasını getirene yeni Arçelik çamaşır makinesi 100 milyon indirimle.
Kaçmam lazım.
Siemens cep telefonlarına kredi kartı olsa da olmasa da peşin fiyatına 8 taksit.
Kaçmam lazım. Geliyor. Oh be, burada da rahatladım.
Arçelik'ten yine bir yenilik. Arçelik cep telefonları. 180 derece dönebilen hareketli kamera. GPRS, 40 polifonik melodi. Hepsi Arçelik AC830'da.
Eyvah, gene geliyor.
Bir daha şimdi
Arçelik'ten futbol severlere çok net fırsat. Şimdi Arçelik Smart TV alan herkese sezon sonuna kadar 3 büyüklerden taraftarı olduğu takımın maçları Digiturk'ten hediye. Üstelik dizi, film, 3D kanalları da içinde.
Tamam çocuklar, ben de heyecanlıyım.
Ya bir dakika ya.
Evet Çelik, göster bakalım.
İşte yeni logo.
E hadi.
Mühendis hanım. Bakın geceleri ben hep onlarla beraber olduğum için evvelallah dillerinden çok iyi anlarım. Çelik bilir. Çelik bilir.
Estağfurullah.
Buyur. Alo. Evet. Öyle diyor. Ne öyle diyor ya? Koca koca harfler değil de daha ince, daha sempatik.
Sempatik demek.
Daha enerjik olsun diyor. Global diyor. Bir dünya şirketine yakışan hareketlerde bulunsun diyor.
Hadi Çelik, bir tane daha göster.
Tamam. Arçelik, Arçelik, Arçelik. Arçelik. Buldum. Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek. E bu ne demek?
Çelik 666.